Evet arkadaşlar, çok uzun zaman sonra ilk vlog videoma hoş geldiniz. Hem bu konu hakkında bahsedeceğiz hem de kısa bir sürüş yapacağız. Neden böyle oldu? Niye uzun zamandır yaklaşık 5 aydır hiç video yüklemediğimi gördüm. Bununla ilgili konuşacağız biraz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi en son video yüklemem depremden sonra bir iki tane inşaat mühendisliği videosuyla olmuştu. Sonrasında pek de bir şey üretmedim. Yani çıkarmadım video olarak. Çünkü inşaat mühendisliği konusunda yapılabilecek, bence söylenebilecek her şeyi söylediğimi düşündüm. Teknik çok aşırı bilgilendirmedim ama meslek içi problemleri hızlı, sert bir şekilde söylemeye çalıştım. Mümkün olduğunca siyasete de minimum düzeyde girmeye çalıştım. Çünkü elimi taşın altına <laughs> koyabilirim. Yani koyabilirim açıkçası eleştiriler konusunda ama ya bir ülkenin muhalefet partilerinin 6 tanesi bir araya gelip hala böyle bir dönemde yıkamıyor, yani iktidar değiştiremiyorsa ve bunu başarısızlık olarak adletmiyorsa ben niye gövdemi, kendimi riske atayım? Ben sırf bu yüzden çok da aşırı derecede bir konuşmaya girmedim ama deprem dönemi yapılanları unutmadım, unutmayacağım. Ve bunu da mesleki olarak, inşaat mühendisliği olarak yapmayarak zaten protestomu ortaya koyuyorum. Fakat şimdi biz geri otomotiv konusuna dönelim. Neden video gelmedi? <laughs> Bu konunun aslında çok 3 tane sebebi var. Çok büyük sebepleri yok ama 3 tane <laughs> majör sebebi var. Birincisi, depremden sonra açıkçası video üretirken biraz kendimi zorladığımı fark ettim. Bir daha böyle bir şey yapmak istemedim. Yani içimden tam böyle enerjimi toplayıp video çıkarmamın daha doğru olacağını düşündüm. Ve buna yönelik mental olarak kendimi toparlamadan bu topa girmek istemedim. Sağ olsun Instagram'da ve YouTube'da kanalım içerik üretmememe rağmen yine de güzel metrikler vermeye devam etti. Ben de çok aşırı derecede zorlamadım. İşte bu da beni biraz rahatlattı. Bu dönemde kanalımı izleyen herkese hem Instagram'dan hem YouTube'dan çok teşekkür ederim. Yani bu beni biraz daha toparlanmama yardımcı oldu. İnsan bir senedir yaptığı bir alışkanlık edindiği bir konuda bir şey yapmayınca, yani bu bir hobi benim için, üretmeyince morali bozuluyor. İnsan alışkanlık edinince yapmadığı zaman içinde bir suçluluk duygusu oluşuyor.
Bunu da insan aşabilmesi için hani kendimi böyle bir sarmalın içinde buldum. Yani video yapmadığım zaman, video çıkarmadığım zaman canım sıkılıyor. Video çıkardığım zaman enerjim tükenmiş gibi <laughs> hissediyorum falan. Hani bunlar birleşince ya dedim Furkan neyse boş ver, çok da lazım değil. Kanalda yine ayakta durmaya devam ettiğine göre ben çok aşırı derecede çok samadım da bu durumu. Ama artık sorular falan çok ciddi anlamda birikmeye başlayınca yavaş yavaş biz bu konuya geri dönmeliyiz dedim. Şimdi böyle olunca tabii ki bir yerden başlamak lazımdı. Birinci sebebimiz bu. İkinci sebebimiz de hani niye video <laughs> gelmemesiyle ilgili. Yalıtım yapmak için gittiğimizde biz orada bir projeyle daha uğraştık. Siz onu bilmiyorsunuz. Çok videosu ortaya çıkmadı. O da sağ aynanın indirme modülü. Bu modül Talisman'ın modülüydü. Bizim araçta da Talisman'ın aynaları vardı. Beyinden her yerden aktif etmemize rağmen beyin dahili arıza gibi bir uyarı veriyordu. Ben de dedim ki ya tamam bu beyin çalışmıyor herhalde ya da yurt dışından çıkma aldığımız beyinler araçlar açıkta ve yağmur yiyerek beklediği için aldığımız birçok işte tuş takımı gibi ondan sonra şey gibi ürünler hep bozuk geldi bir ara. Dedik herhalde bu da öyle oldu ama araba bu beynin varlığını tanıyor. Hani bu beyin var arabada diyor. Buna yönelik olumsuz, yani ben bunu çalıştıramıyorum uyarısı geçiyordu. Biz o gün onu tam çalıştıramadık. Çalıştıramayınca ben bir kez daha aldım. Elektronik terazi servisimiz de olduğu için orada çok yetenekli bir ustamız da var. Bizim yanımızda çalışan arkadaş. Onunla dedi ki kapıyı sök, o üniteyi çıkar bir kontrol et. Biz uzunca bir süre uğraşmamıza rağmen arkadaş yok yani bir gün boyunca uğraştık. O üniteyi söktü, kapı sökük duruyor. Şey yaptı işte deniyor, ondan sonra baktı hani bütün komponentlerine, yollarına o ayna modülünün. Daha sonra dedi ki abi bunun üzerindeki her şey ve bütün yollar sağlam. Biz buna boşuna uğraşıyoruz dedi. Baktım, yani ben de baktım modülün boarduna. Hakikaten hiç su izi yok. Hiçbir iz yok. Ve hani yolları takip ettiğimizde elektrik hani iletimlerde falan da bir sorun yok. Öyle olunca biz dedik ki herhalde bu bizim araçta olmayacak. Duralım. Neyse durduk. Yılbaşından bu birinci failimiz. Onu söyleyeyim yani projeler açısından. İkinci failimiz de bunun videosu kanalda var.
Dahili TCU'nun dahili internet sistemini vermeye çalıştık. Daha doğrusu TCU'yu değiştirip tekrar aktif ettik falan. Neyse bunun ben internet yine bunun üzerinden aktif edip TMC'yi falan çalıştırmak istiyordum. Mesela TMC'yi şuradan çalışmadığını şöyle anlayabilirsiniz. Şuradaki TomTom trafik işareti aynı üstteki bayrak gibi olması lazım. Şu içteki yazının beyaz olması lazım. Bu çalışmamaya başladı. Daha sonra şu bağlantı durumuna baktığımızda şurada veri bağlantısı aktif yazması lazım. Buna benzer bir şey yazar. Bunun gittiğini gördüm. Neyse dedim, şey herhalde dedim 50 euro versek bu olay tamamlanacak. Bu akıllı telefona niye? Neyse biz bu 50 euroyu verebilmek için de biraz hala ben onun düzgün çalışacağına geçici bir sürelik kapanma olduğunu düşünüyordum ki bunun içine taktığımız torpidonun şuralarında bir yerde olacak TCU ünitesinin IMEI numarası banlanmış arkadaşlar. Niye diye kontrol ettim. Uluslararası dolaşımda olan cihazların 120 gün içerisinde kapatılması diyor. Hadi hayırlı olsun. IMEI kaydı ithal edilirken yapılmadığı için, yani yapılsa bile ne olarak yapılacak belli değil. İthal eden firmada bunu yapmadığı için bizim ünite, o TCU ünitesi yine aracın üstündeki gibi oldu. Boşuna değiştirmiş olduk. Bununla ilgili bir video çekeceğim. Hani bu araç üzerinde yaparken yaptığımız bütün failler diye. Yani fail demek başarısızlıklar. Çok büyük bir kazık yemiş oldum ve ben bunu geçen hafta fark edebildim ve 50 euroluk o abonmanlık paketini de aldım buna. Şimdi hem 50 eurom gitti, hem TCU gitti. Yani TCU'yu boşuna değiştirmiş oldum. O da gitti. Hal böyle olunca ben temel hani bir tiksindim artık olaydan. Uğraşmayacağım dedim. Daha sonra Instagram'da paylaşınca birkaç takipçimiz dedi ki sen bu TCU'nun üzerindeki GSM modülünün IMEI'sini değiştirebilirsin AT komutlarıyla. Sonra baktım, araştırdım, hakikaten böyle bir durum yapılabilir. Şimdi son olarak GSM modülünün Sierra'nın zaten ünitesi. Bunun detaylarını, data sheetlerini falan edindim. Bunun IMEI'ini değiştirmeye çalışacağım. Değiştirdikten sonra Renault'un network'üne tekrar kaydedip bir senelik internet hakkım şu an geriye doğru sayıyor. Hani bunu aktif etmeye çalışacağız. Aktif ettikten sonra eğer oldu oldu, olmadı onu öyle bırakacağım. Açıkçası ben onunla sürekli böyle uğraşamayacağım. Bu da bizim İkinci failimiz oldu. Ondan sonra benim hiçbir şeye uğraşasım gelmedi arkadaşlar. Şaka değil. Harbiden hiçbir şeye uğraşmadım. Yani araba üzerinde. Uğraşmadığım zaman video da gelmedi. Bunun üzerinde bir şeyler yaptığımın videolarını çekiyordum. Uğraşmadığım için videonun da gelmemesi zaten işte kanalı 5 ay videosuz bırak. Yani böyle insan bazen böyle şanssızlıklar üst üste gelebiliyor. Bu da böyle gelince biz de duralım artık dedik. Yani bir ne yapacağımız belli değil. Öyle durmuş olduk. Böyle kameraya konuşmayı <laughs> özlemişim arkadaşlar. Yani bilmiyorum ya, hani kanal tutar mı tutmaz mı, ama benim için bir taraftan da bu bir günlük gibi oluyor. Burada konuşmayı, bunu dinleyen birilerinin olduğunu bilmek beni gerçekten mutlu ediyor biraz. Çok fazla işim gereği de zaten yoğun geçiyor maalesef. Yılın ilk 2 ay inanılmaz yoğundu ama bütün ekstra işlerin tamamını bitirdik. Ama işte oluyor yani, çalışma temposunda video üretmek, videoyu hazırlamak, ondan sonra ona göre reels çıkarmak <laughs> vesaire. Hakikaten çalışan birinin yapması zor olan işler. Ama yapacağım, onu da söyleyeyim. Çünkü yapmadığım zaman insan biraz daha ben bunun eksikliğini hissediyorum. Yani hayatımda bir şeyin eksik olduğunu. Bu arada taşınıyorum yakın zamanda, 1-2 ay içerisinde. Yine Çorum merkezdeyim ama başka bir yere geçiyorum. Şu an oranın tadilatları sürüyor. Bir de bu da üçüncü sebep. Bütün maddi gücümle ben orayı adam etmeye çalışıyorum. Şimdilik yani basma ve frene, yani ayıptır ya. Yok etti attı bizi. Neyse. Orası da çok güzel olacak. Bu arada söylemeyi unuttuğum bir gelişme daha var. Twitch yayınlarına başlıyorum. Bu çok uzun zamandır yapmak istediğim bir şeydi. İşin açıkçası simülasyon konusunda çok böyle lise zamanlarımdan beri ilgilendiğim bir mesele. Ama bir türlü bir zaman bilgisayarım iyi oldu, bir zaman şey iyi oldu. Direksiyon setim, işte vites topuzu falan filan iyi oldu. Yavaş yavaş onun da hazırlığını yapıyorum. Ama tabii bunların hepsini yeni mekanda yapmam gerekiyor. Güzel bir Sigma kokpitin planlarını yaptım. Onu alacağım. Ama bunu yapabilmem yine bir iki ay, birkaç ay mı alacak? O evi bir hakikaten ev haline getirip, benim orada yaşayabileceğim bir hale getirip ondan sonra ben bununla ilgilenmeye başlayacağım. Onun üzerinde ne yapacağız? Kısaca şöyle Twitch'te genel kafamdaki planı anlatayım. Bir kere hakikaten oyun oynamayı seviyorum. Video çekmediğim zamanlar yaptığım aktivitelerden bir tanesi. Yapıyorken Bunu entegre etmeliyim bence. Yani zaten arkadaşlarımızla oynuyorduk genelde ama şu an bazılarının pek müsait olmaması durumuyla da benim. Bu arada Ulaş da çok iyi bir PUBG <laughs> oyuncusudur. Ben o kadar iyi değilim, onu söyleyeyim. PUBG'yi çok ilk zamanları oynamıştım. İşte onunla falan biraz şey yapacağız, takılacağız galiba diye tahmin ediyorum. Twitch'te şu an tek başımıza geziniyoruz. Takip etmek isteyenler için kanalın linkini aşağı bırakırım. Yani arkadaşlar böyle böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Açıkçası kendi yolumu çizmeye çalışıyorum. RS projesine gelecek olursa, RS projesinde parçaları temin etmekte çok çok zorlanıyoruz. Şu anda pek bir ilerleme kaydedemiyorum. Onu da bir iki ay içerisinde yapmak istediğim başka bir durum daha var. Onunla beraber onu da çözeceğim. Şimdi ona doğru yaklaşıyorum yavaş yavaş. Yani ödeme yapamama problemim vardı. Yani eBay'den bir şey buluyoruz, PayPal kabul etmiyor. PayPal'ı açıyoruz, PayPal'ı bir anda blokluyor falan. Hani bunları aşabilmek için yurt dışında bir şeyler yapacağız artık. Onu da çok detaylarını yapmadan söylemek istemiyorum. Onu yaptıktan sonra bu şekilde biraz ilerleme yap. Çünkü Polonya'dan falan bulmak, Polonya'dır işte Doğu Avrupa ülkelerinden bulmak biraz zor ve meşakkatli. İnsanlarla anlaşamıyoruz. Anlaşsak Türkiye'ye yollamam falan diyor. Ya da Türkiye'ye yolluyor, nereye gittiği belli değil. Para gidiyor, para gelmiyor falan filan. İşte böyle böyle problemler var. Bunları da zamanla aşabilmek için direkt olarak bizim eBay'deki satıcılar, çünkü her yere yollama şeyine okeyler yani, reddetmiyorlar yani, ben oraya para yollayamam, parça yollayamam falan demiyor. Ama işte eBay'e ödeme yapabilmek, eBay'in ödeme altyapısı PayPal olduğu için, PayPal'ı da Türkiye'de kullanamadığımız için bunu çözmem gerekecek. Bunu çözdükten sonra parçaları çekmeye başlayacağım. Ya bazı kaporta parçaları var, onu söyleyeyim. Aldık, geldi de ama işte vakit lazım biraz. Şuraya girebilir miyiz? Evet, girebiliriz. Ben de bir taraftan spora geldim. İşte bu aralıkta bir video çekmek istedim arkadaşlar.
Yani genel manada vaziyetler bu şekilde. Yalnız çok dışarıda bıraktın sen bizi. Bak çok dar yerlere çok güzel sokuyor içeri ama böyle genişlerde bazen saçmalayabiliyor. O da öndeki vatandaşın biraz tuhaf çekmesinden dolayı ama sorun yok. Biz yaklaştık zaten. Böyle bir ufak düzeltme manevrasında benim yapmam gerekiyor. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. İnşallah bugün pazar günü yayında olur diye tahmin ediyorum videonun. Videoyu yetiştirebilirsem, yetiştiremezsem önümüzdeki hafta herhangi bir gün yayında olacaktır. Ne zaman olacağını ben de bilmiyorum. İş durumuma bağlı. Güzel olacaktır ya. Ben bundan sonrası için çok aşırı derecede mutsuz değilim. Birkaç tane gelecek videolarımızdan da bahsedeyim. Clio 5'in gizli özellikleriyle ilgili bir video çekeceğim. Ondan sonra bir ya da iki tane araç incelemesi gelebilir. Yapabilirsem bir de önümüzdeki ay bir pist ziyareti yapmak istiyorum bununla. Tabii onun için lastiklerimizin çok daha iyi olması lazım <laughs> falan. Hani bunları da ayarlamam gerekecek. İşte hep beraber göreceğiz. Yani hayat bize neler getirecek. Yani kırpa kırpa gideceğiz herhalde. Hep beraber göreceğiz. Neyse. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.